Bu kadar üzüntüye tansiyon mu dayanır? Olanla ölüme çare yok anne. Artık kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız.
Şimal'le Ahlas nerede?
Şehre inmişlerdi iş bakmaya.
Ha, birazdan gelirler.
Sen nereye?
Doktora gideceğim. Boğazım şişmiş de.
Aman dikkat et. Bir de hastalık çıkarma başımıza ha. Ah.
Ay, ben de annemle buluşacaktım. Acil çıkmam lazım.
Kızım, işin gücün arasında olacak iş mi? Bırak sonra görürsün anneni.
Ama annemi hastaneye götüreceğim. Besime doktor deyince aklıma geldi.
Ha, anne bırak gitsin. Hastalık bu.
İyi, ben çantamı alıp çıkayım o zaman.
Hadi sen de iç ayranını anne. Hadi.
Oh, sağ ol, eline sağlık.
Ben seni aşığımla yakalayıp Ahlas'a söyleyeyim de gör bakalım dünya kaç bucakmış.
Ne oldu sana böyle?
Onları gördüm.
Ya kimi gördün? Otur. Ağlama da anlat, ne oldu? Kimleri gördün?
Besime ile Ahlas'ı.
Ne iyi, ne olmuş yani gördüysen? Niye ağlıyorsun?
Öyle değil Şimal abi. Sarmaş dolaş gördüm. Barışmışlar.
Ya ne diyorsun sen be? Yanlış görmüşsündür.
Ne yanlış abla, gözümle gördüm.
Bak şu yere bakan yürek yakana. Görüyor musun? Gizli gizli iş çevirmiş.
Ben artık bu evde kalamam abla. Beni aptal yerine koymalarına izin vermeyeceğim.
Ya ikisinin de telefonu kapalı ha.
Allah Allah! Bu hiç hayra alamet değil.
Oo, buyurun, buyurun, nihayet teşrif ettiniz.
Hiç utanmıyorsunuz değil mi bu yaştan sonra?
Ne oluyor yenge?
Vallahi onu siz söyleyeceksiniz. Güzel sizi sarmaş dolaş görmüş.
Ya kız sizin yüzünüzden mahvoldu ya. Madem barışacaktınız, neden bunca yıl birbirinize bu kadar eziyet çektirdiniz ha? Çocuk oyuncağı mı bu?
Ya bir de bu yaştan sonra. Utanın, utanın.
Biz utanılacak bir şey yapmadık yenge.
Bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Ne yapacaksın ha? Güzeli ne yapacaksın? Onu da mı ortada bırakacaksın?
Artık hiçbir şey, hiç kimse umurunda değil. Bundan sonra kendi hayatımız için yaşayacağız.
Tahir'i de alacağız.
Zor alırsınız.
Sen öyle san.
Avukata gittik bugün. Velayet için dilekçe verdik.
Lan sen ne utanmaz herifsin lan, ha? Arkamdan iş çeviriyorsun, hı?
Şimal!
Bırak.
Abi bırak yakamı karışmam sonra.
Ne olacak lan? Karışmayacaksın da ne olacak ha? Ne olacak? Ha?
Ahlas, Şimal abi ayıp oluyor ama. Hadi gidelim. Hadi.
Terbiyesizler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.